Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı enginar yapacağız. Bu sağlıklı, lezzetli tarifi herkesin yapıp denemesini tavsiye ederim. Zeytinyağlı enginar için malzemeler: 6 adet taze enginar, yarım su bardağı zeytinyağı, 1 adet kuru soğan, 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 su bardağı bezelye, 2 adet sıkılmış limon suyu, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, servisi için 1 tutam dereotu. İlk önce kesme tahtasının üzerinde kabuklarını soyduğumuz soğanımızı ince ince doğrayalım. Soğanları doğradıysanız tencerenin içine alalım. Ardından havucun üst kısmını kazıyarak temizleyelim. Daha sonra yıkayalım. Kesme tahtasının üzerinde ince şeritler kestikten sonra küp küp doğrayalım. Doğradığımız havuçların büyüklüğü hemen hemen bezelye ile aynı olsun. Havuçları da doğradıysanız soğan tenceresine ilave edin. Ardından zeytinyağını ilave edin. Hepsini tahta kaşıkla karıştırın. Daha sonra patatesleri kesme tahtasının üzerinde küp küp doğrayın. Benim yumru patatesim bittiği için doğranmış patates kullandım. Uzun uzun doğranmış patatesi küp şeklinde doğradım. Patatesi de doğradıktan sonra tencerenin içine ilave edin. Ocağın altını yakıp tencerenizi ocağın üzerine koyun. Kısık ateşte bir müddet kavurarak pişirin. Ocağın üzerinde soğan, havuç, patatesler kavrulurken içine bezelyeyi ilave edin. Sebzeleri bir sürede bu şekilde pişirin. Sebzelerin yumuşamaları için tencerenin kapağını kapatın. En son olarak tuzu ve şekeri ilave edin. Tekrar karıştırın.
Hazır aldığınız enginarları limonlu sudan çıkarın. Enginar satın alırken enginarların kararmaması için limonlu suda hazır bir şekilde satarlar. Enginarları limonlu sudan çıkardıktan sonra limonlu suyunu dökün. Enginarları kendi suyundan çıkardıktan sonra bol suyla yıkayalım. Bu arada pişen iç harcını geniş bir kaseye alalım. Zeytinyağlı enginarı aynı tencerede yapacağım için ayrı bir kaseye boşaltmak zorundayım. İç harcını boşalttıktan sonra enginarları tencerenin içine dizelim. 6 adet enginarım var. Benim tencerem ufak geldi. 4 adet enginarı aldı. İkisini de ayrı bir tencerede pişireceğim. Daha sonra iç harcını enginarların içine doldurun. Üzerine 2 adet limonun suyunu ilave edin. Zeytinyağlı enginarı portakal ve limonun suyunu karıştırarak da yapabilirsiniz. 1 adet portakal suyu, 1 adet limon suyunu ilave edebilirsiniz. Yemeğiniz bu şekilde de çok lezzetli olur. Yemeğimizi ocağın üzerine alıp içine 1 su bardağı su ilave edin. Tekrar tencerenin kapağını kapatıp ağır ateşte pişmesini bekleyin. Yaklaşık 20-25 dakika geçti, yemeğimiz hazır. Geniş bir servis tabağına alıp üzerini dereotuyla süsledikten sonra mısırla servis yapabilirsiniz. Zeytinyağlı enginar yemeğimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Farklı, lezzetli tariflerde buluşmak dileğiyle. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Lezzetli, farklı ve sağlıklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.